Sizlere sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Gereken neyse cezalarını çekmesini en, en içten dilekle diliyorum.
Hendek Havai Fişek Fabrikası'nda olan patlamada vefat eden Erhan Ateş'in eşiyim ben. Bizi yalnız bırakmayın. Hepinizden bize destek olmanızı bekliyoruz.
Havai fişek fabrikasında patlamasında eşim Havva Çelik'i kaybettim. Tüm Türkiye'yi yanımızda istiyoruz.
Ben havai fişek fabrikasında e, patlamada hayatını kaybeden Sebahattin Tepeçınar'ın ablası Hatun. Bugün kardeşimin doğum günü ve benim kardeşim aramızda değil. sekiz ay bitti, dokuzuncu aya gidiyoruz. Vicdanımızın biraz rahatlamasını istiyoruz. Adaletin yerini bulmasını istiyoruz. on beş Mart'taki davamıza vicdanı olan, insani duygular taşıyan herkesi, tüm Türkiye'yi yanımızda görmek istiyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Sonuna kadar da davamızın yanındayız.
Patronların ceplerini doldurmasınlar.
Kardeşimin rahat uyuyacağı güne kadar bu işin peşini bırakmayacağız. Ve arkadaşım Gülşen Hanım'a soruyorum.
Sizi böyle alabilir miyiz Gülşen Hanım? Mümkünse eğer.
Bu evet, evet. Doğru geçeyim ablacığım.
Siz kardeşinizi kaybettiniz.
Ee, ben dayımı kaybettim patlamada, Muhammed Seyfi Çanakçı.
Dayı, dayınız.
Ee, bu dosyanın avukatı olarak da yürütüyoruz ama aynı zamanda aileyiz. Hani hep birlikte kenetlendik, bu dosyayı böyle yürütüyoruz. Aileler, adaleti biz böyle arıyoruz. Ee,
Ablam, Gülşen Uzuner. Ablam bana ismi bir daha bağışlasana.
Numaram var bende Nigar abla. Sen bir şimdi on beş dakika sonra geleceğim.